Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, 20 Ocak 1921 tarihinde kabul edilen ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası olarak kabul edilen bir belgedir. Bu anayasa, Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü ve milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasının ardından, halk egemenliğine dayalı bir yönetim anlayışının temellerini atmıştır. Dünya Savaşı ve Mondros Mütarekesi. 1918 yılında Osmanlı İmparatorluğu, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş ve 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Mütarekesi'ni imzalamıştır. Bu antlaşma, Osmanlı'nın fiilen sona erdiğini ve topraklarının işgaline zemin hazırladığını göstermektedir. Milli mücadelenin başlangıcı. Mondros Mütarekesi'nin ardından, Anadolu'da işgallere karşı direniş hareketleri başlamıştır. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışıyla birlikte, Sivas ve Erzurum kongreleri düzenlenmiş ve bu kongrelerde alınan kararlarla, Anadolu'da bağımsızlık mücadelesi başlatılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu. 23 Nisan 1920 tarihinde, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi, TBMM, açılmıştır. Bu meclis, halkın egemenliğine dayalı bir yönetimin ilk adımı olarak kabul edilmektedir. Anayasa ihtiyacı. TBMM'nin kuruluşuyla birlikte, yeni bir yönetim anlayışının hukuki temellerinin atılması gerektiği anlaşılmıştır. Bu amaçla, 20 Ocak 1921 tarihinde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edilmiştir. Kanunun içeriği. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, toplam 23 maddeden oluşmaktadır. Bu maddelerde, egemenliğin millete ait olduğu, yasama ve yürütme yetkisinin TBMM'ye verildiği, devletin şeklinin cumhuriyet olduğu gibi temel ilkeler belirtilmiştir. Kanunun ikinci maddesinde, Kuvvetler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Bu ilkeye göre, yasama ve yürütme yetkileri tek elde toplanmış ve bu yetkiler TBMM'ye verilmiştir. Anayasanın temel ilkeleri. Egemenlik. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na göre, egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Bu ilke, halk egemenliğinin temelini oluşturmuştur. Cumhuriyetçilik. Devletin şekli cumhuriyet olarak belirlenmiştir. Bu, padişah yönetiminden halk egemenliğine geçişin simgesidir. Kuvvetler Birliği yasama ve yürütme yetkileri tek elde toplanmış ve bu yetkiler TBMM'ye verilmiştir. Bu, güçlü bir merkezi yönetimi amaçlamıştır. Hukuk devleti. Kanun önünde eşitlik ve hukukun üstünlüğü ilkeleri benimsenmiştir. Bu, adaletin sağlanması için temel bir prensip olmuştur. Anayasanın uygulama alanları. Yasama yetkisi. TBMM, yasama yetkisini kullanarak kanunlar çıkarmış ve devletin hukuki altyapısını oluşturmuştur. Yürütme yetkisi. Yürütme yetkisi, icra vekilleri heyeti aracılığıyla kullanılmıştır. Bu heyet, TBMM tarafından seçilen üyelerden oluşmuştur. Yargı yetkisi. Yargı yetkisi bağımsız mahkemeler aracılığıyla kullanılmıştır. Bu, adaletin sağlanması için önemli bir adımdır. Anayasanın etkileri ve sonraki gelişmeler. 1924 Anayasasına geçiş. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, 1924 Anayasasına zemin hazırlamıştır. 1924 Anayasası, daha detaylı bir anayasa olarak kabul edilmiş ve Cumhuriyet'in temel ilkelerini belirlemiştir.
Hukuki ve siyasal devrim. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Osmanlı'dan Cumhuriyete geçişin hukuki temelini atmış ve halk egemenliğine dayalı bir yönetimin ilk adımlarını atmıştır. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, sadece bir hukuk metni değildir. Bu yasa, ulusun yeniden doğuş belgesi, egemenliğin sahibinin millet olduğunun ilk resmi ilanıdır. 1921 yılı, Türk milletinin en zor dönemlerinden birine sahne olmuştu. Anadolu'nun dört bir yanı işgal altındaydı. İstanbul'daki hükümet etkisizdi, ordu dağılmıştı, halk yorgun ve umutsuzdu. Tam da bu karanlık dönemde Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi, milletin kaderini yine millet belirleyecek, diyerek tarihin akışını değiştirdi. İşte Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, bu büyük iradenin, bu toplumsal uyanışın hukuk zeminindeki ifadesidir. Bu kanunla birlikte Türkiye, artık bir padişahın emriyle değil, milletin iradesiyle yönetilen bir ülke haline gelmiştir. Saltanatın gölgesi altında şekillenen yüzyıllık bir imparatorluk geleneği yerini, halkın söz sahibi olduğu bir yönetime bırakmıştır. Böylece Osmanlı'nın tebaa anlayışı sona ermiş, vatandaş kavramı doğmuştur. Teşkilat-ı Esasiye, devletin şeklini, yetkilerin paylaşımını, yasamanın üstünlüğünü açıkça belirleyerek, Türkiye'nin hukuk sisteminin ilk taşlarını koymuştur. Bu anayasa, yalnızca bir yönetim biçimini değiştirmemiş, halkın kendi kaderine sahip çıkma bilincini değerleştirmiştir. Artık her vatandaşın hakkı, hukukun koruması altındadır. Artık egemenlik, saraylarda değil, halkın seçtiği meclistedir. Bu anlayış, Türk toplumunun siyasal kültürünü kökten değiştirmiştir. Her köyde, her şehirde, her meclis kürsüsünde yankılanan tek bir cümle vardır: egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir. 1921 Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, 1923'te Cumhuriyet'in ilanına giden yolu hazırlayan en önemli dönüm noktası olmuştur. Bu kanunun kabulünden 2 yıl sonra, artık yönetim biçimi de resmen Cumhuriyet olarak ilan edilecektir. 1924 Anayasası, 1921 Anayasası'nın ruhunu koruyarak, onu daha da sistematik hale getirmiştir. Ancak 1921 Anayasası'nın sade, kısa ama devrimci yapısı, onu tarihte en özgün ve en cesur anayasalardan biri haline getirmiştir. Bugün, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu yalnızca tarih kitaplarında değil, Türkiye'nin her hukuk kuralında, her demokratik kurumunda hissediyoruz. Çünkü o yasa, bir milletin teslimiyetten özgürlüğe, karanlıktan aydınlığa yürüyüşünün sembolüdür. Her madde, bir savaşın, bir fedakarlığın, bir inancın sonucudur. Kuvayi Milliye ruhu, bu kanunun her satırında yaşamaya devam etmektedir. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, yalnızca bir dönemin değil, bir medeniyet dönüşümünün temelidir. O, yıkılan bir imparatorluğun küllerinden doğan yeni bir devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuki kimliğini oluşturmuştur. Bu metin, tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir belge değil, her özgür bireyin, her seçimin, her meclis oturumunun arkasındaki sessiz güçtür.
Bugün, Türkiye Cumhuriyeti hala o temel fikirle ayaktadır: egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir. Sevgili dinleyiciler, Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuşundaki bu önemli ilk adıma kulak verdiğiniz için teşekkürler. Daha fazla videoda bize eşlik etmek için kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bizimle kalmaya devam edin.